Tarihin kayıp şehirleri ve medeniyetleri. 1. Atlantis. Efsane mi, gerçek mi? Platon'un anlattığı Atlantis, MÖ 9000'lerde gelişmiş bir medeniyetti. Ancak tanrıların gazabına uğrayarak dev dalgalarla yok olduğu söylenir. Kimilerine göre Atlantis yalnızca bir efsane, kimilerine göre ise Santorini adasındaki Minos uygarlığının çöküşü bu mite ilham vermiş olabilir. 2. El Dorado, Altınlar Ülkesi. Güney Amerika'daki efsanevi altın şehri El Dorado, yüzyıllarca kaşiflerin peşinden koştuğu bir hayaldi. İspanyollar Amazon ormanlarında bu şehri aradı ancak hiçbir iz bulamadı. Bugün arkeologlar efsanenin Muisca halkının altın kaplı ritüellerine dayandığını düşünüyor. 3. Mohenjo-Daro, aniden yok olan şehir. Pakistan'da bulunan Mohenjo-Daro, 4500 yıl önce Indus Vadisi uygarlığı tarafından inşa edildi. Modern bir şehir planına sahipti ancak MÖ 1900'lerde aniden terk edildi. Radyasyon izleri bazı bilim insanlarını nükleer bir patlama yaşanmış olabileceği fikrine yönlendirdi. 4. Pompei, zaman kapsülüne dönüşen kent. MS 79'da Vezüv Yanardağı'nın patlamasıyla Roma kenti Pompei anında kül altında kaldı. Şehir, yüzyıllar sonra bulunduğunda taşlaşmış insan figürleri, günlük hayata dair benzersiz ipuçları sundu. 5. Nan Madol, okyanustaki taş şehir. Pasifik Okyanusu'nda dev taş bloklarla inşa edilen Nan Madol, nasıl yapıldığı hala bilinmeyen bir yerleşim. Bazen Pasifik'in Atlantis'i olarak anılan bu şehir 1000 yıl önce terk edildi. 6. Cahokia, Amerika'nın unutulmuş başkenti. Mississippian kültürüne ait Cahokia, Avrupa'dan önce Amerika'nın en büyük şehirlerinden biriydi. Ancak 14. yüzyılda aniden terk edildi. İklim değişikliği veya kıtlık çöküş sebepleri arasında görülüyor. 7. Göbekli Tepe, tarihin en eski tapınağı. Güneydoğu Türkiye'de bulunan Göbekli Tepe, 12 bin yıl önce inşa edildi ve insanlığın bilinen en eski dini merkezi kabul ediliyor. Ancak burayı inşa edenler bilinçli olarak gömüp terk mi etti? Bu sorunun yanıtı hala büyük bir gizem.